Bu ölüm sana hiç yakışmadı. Nurlar içinde yat Taylan oğlum. Adettendir. Ayakkabıları kapının önüne koyacağım. Evde cenaze olduğunu bilsinler.
İyi düşünmüşsün Hacer. Aslında giysilerini de toparlayıp dağıtmak lazım.
Çetin Bey'e sorarım.
Aa, Çetin Bey'e ne ayol? Rahmetlinin giysilerinden. Evde Taylan'ın nikahlı karısı dururken.
Anne kime isterlerse versinler. Ya da siz bırakın. Ben seçerim. Bazılarının hatırası var.
Hale.
Bu ne şimdi ya? Hacer abla! Ya birisi kapıyı açsın! Hacer abla! Ya biri kapıyı açsın Hacer abla!
Mine?
Hacer abla, bu kapıdaki ayakkabılar ne?
Ah, duymadın mı kızım? Kaybettik Taylan Bey'i, başımız sağ olsun.
Ne? Taylan Bey'i kaybet.
Mine, Mine. Çetin Bey! Çetin Bey! Mine, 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 Mine. Ne oluyor? Ne oluyor? Ah, Taylan Bey'i söyleyince birden. Ay, ay, oğlum.
Koş bir kolonya falan getir.
Ay tamam.
Hay Allah Mine, Mine. Mine iyi kendine gel. Mine, Mine, Mine.
Ne oldu ya? Hayırdır?
Hay Allah'ım ya ver, ver.
Ay. Taylan Bey oğlumu kaybettiğimizi bilmiyormuş. Birden söyleyiverince düştü bayıldı.
Hacer abla hadi sen su getir. Mine.
Vay be, bayıldı ha. Çok etkilendim. Vallahi takdir etmek lazım kızı. Numara yapmıyormuş. Taylan sevgisi gerçekmiş.
Biz kimin numara yapıp yapmadığını çok iyi biliyoruz. Sen kafanı yorma.
Yerinde olsam benimle daha iyi anlaşırdım Çetin.
Sebep?
Hayatta kalan son akrabam benim de ondan. Akıl hastası anneannen dışında.
Ulan. Neyse ya Mine. İyi misin?
Çetin doğru mu? Taylan.
Maalesef. Tayımı kaybettik.
Geç.
Geç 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 çabuk.
Beni buraya getireceğini söyleseydin ya. Ben de beni kaçıracağını zannettim.
Uzatma, yürü. Yürü.
Lan ne oluyor?
Çabuk yürü. Selen'i çağırın, hemen buraya gelsin.
Ne oluyor ya? Anneanne, nereden buldun sen anneannemi?
Çetin.
Selen'i çağır, çabuk buraya gelsin dedim.
Selen evde değil.
Berkant ne yapıyorsun ya?
Ne oluyor ya? Bu kim?
Sen karışma.
Tamam tamam sakin ol, bir kaza çıkacak elin.
Dur, Fırlama! Ulan ne kazası be? Kasten öldüreceğim lan ben bunu. Şeytan bu kadın. İnsan değil.
O da doğru tabii.
Berkant ne olursun sakin ol.
Mine otur yerine.
Bak sakin ol. Oturup konuşalım, tamam mı?
Konuşacak zaman bitti. Öldüreceğim bu kadını.
Berkant değmez, yapma.
Otur yerine Mine. Otur yerine.
Anneanne yine ne yaptın ya? Nereden buldu seni bu?
Çetin ben...
Sen sakın ağzını açma! İblis! Ulan bana bakın. Bana bakın. Kimse şu saatten itibaren kimse konuşmayacak, tamam mı? Duydunuz mu lan beni? Selen'i bekleyeceğiz.
Tamam tamam. Oturalım bekleyelim. Berkant ne olursun bir sakin ol.
Hayır. Oturmak yok. Bunun yaptıkları var ya Mine. Bunun yaptıkları var ya. Ulan ölüm bile az gelir be.
O ses neydi öyle ya? Hacer abla! Hacer abla! Açsanıza şu kapıyı ya!
Selen Hanım kızım, Çetin Bey adamı öldürecek. Koş, koş yavrum. Koş.
Sen elinde silahla benim evime nasıl geliyorsun lan?
Sen beni bırak, o silahı şu kadına doğrult. Çocuk katili o.
Ne diyorsun sen ya?
Öldürmüş işte bebeği, öldürmüş!
Abla.
Anneanne, doğru mu söylüyor?
Evet doğru. O bebek annesinin bütün günahlarının cezasını çekti. Sen ne demek istediğimi anladın değil mi Selen'ciğim? Cevap versene tatlım.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, sakin. Ah, oh, ta, sakin.
Hep aynı cümleyi kurmaktan bıkmadın değil mi? Geberteceğim, geberteceğim. Ama icraat yok, sıfır.
Anneanne bir kapa çeneni. Hayatım, bir delilik yapma.
Abla yapma. Ne olursun. Yapma.
Mine çekil. Kaybedecek bir şeyim kalmamış ki benim.
Aileni düşün. Bizi düşün. Çetin'i düşün. A- Allah aşkına yapma.
Dur. Bak bırak. Sen elini kana bulama. Bırak ben öldüreyim.
Sen hiç konuşma. Onu buraya getirmeden önce düşünecektim bunu.
Çekilin önümden ya!
Tamam hayatım, sakin ol. Beni düşün ya. Ben sensiz ne yaparım?
Bebeğimi öldürmüş Çetin. Ve yaşamayı hak ediyor mu? Nefes almayı hak ediyor mu ya?
Hak etmiyor, zerre hak etmiyor ama yapma aşkım ya.
Yalvarırım. Yapma.
Sen katil değilsin aşkım. Bırak onun cezasını başkası versin.
Katil değilim değil mi Çetin?
Değilsin tabii.
Değmez değil mi?
Değmez tabii hayatım.
Bu yanı için çile çekmeye değmez.
Değmez tabii. Bak biz daha güzel günler göreceğiz.
Ben bu çile yaşayamam.
Asiye, o zaman ben de kendimi öldürürüm. Senin olmadığın bir dünyada yaşayamam ben.
Ne olur yapma.
Çok ciddiyim. Ben de kendimi öldürürüm. Bak bensiz her yere gittin. Ama ölüme gidemezsin.